Selam arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ver hesabını çekelim bölümüne devam ediyoruz. Emre Bakaç kardeşimin hesabı. Abi hesabımı çeker misin? Instagram'dan falan YouTube'dan bana yazdı. Şimdi onun hesabını tanıtacağım arkadaşlar. Bilenler biliyordur, bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Hesapta ne var ne yok, KD oranları, özelleştirmesi, artısına falan bakıyoruz. Sonra bir oyun oynuyoruz. O şekilde hemen seri bir şekilde uzatmadan geçmek istiyorum. Profili 27 level, %21 altın herhalde bu, aynen öyle. KD'si 1.42. Maç 217 maç oynamış. Herhalde şey sıfırlamış olabilir. Klan ismi Rush Team E-Sport. O şekilde 2019'un 3. ayında katılmış. Onun dışında kafa oranı %30 gayet güzel. Body %23, kol %28, %14, %6. En çok oynadığım maçlar sabotaj oynamış. Benim burası herkes tek falan daha fazla. Çünkü sniper'da daha keyif alıyorum onu oynamaktan. Sabotajı sadece rekabetlerde çok seviyorum. Ya da klan maçlarında. Aranıyor 22, ölüm maçı 67 falan. Şimdi arkadaşlar envantere geçmek istiyorum. Direkt ilk başta abi karakterlerden başlayalım. Zeynep Yılmaz'ı 12 saati kalmış, bitmek üzere. Onun dışında kasalarda, materyallerde, ürünlerde %15, 13 saat falan az ürünleri kalmış. Silahlara geldim abi. Bonus 108 adet sis bombası. Bomba artı 6 ikili bomba 12 saat az günü kalmış. El bombası falan var, başka da yok. Karambit artı 4, ustura artı 6, dikiş tutmaz artı 1, artı 6 usturası var. Çok daha iyi. Karambit de artı basmaya başlamış ama bence karambit daha çok seviyorum. Herhalde Emre kardeşimiz de karambiti seviyor. Glock 18 artı 3, Desert Eagle artı 1, M93R artı 1. Onun dışında bakıyorum M4A1 artı 3, aug A3 artı 3. AUG'u çok güzel demişti. Bakacağız şimdi AUG'una. Kar 98'inde artı yok. Şöyle alta niye inmiyorsun ya? M468 artı 1, M4 Super 90 artı 1. Onun dışında fazla da artısı yok. Evet, şimdi özelleştirmelerine bakacağız. Özelleştirmelerinde neler var arkadaşlar? M4A1'inde bir sürü deseni var. Bayağı Fenerbahçe'den Duz, Zehir, Korsan Grafiti falan görüyorsunuz siz. Üst eklentiler bunlar, ön eklenti bunlar, alt eklenti bu, aksesuar bu, çıkartma bu. Abi AUG'u çok güzel demişti bana. AUG'a bakın. Abi Vandetta var. Daha ne olsun ki ya? Daha ne olsun ya? Yıldırım deseni var. Quantum olabilir ama Vandetta da çok iş görür. Bu kadar deseni var. Üst eklentileri. Bunlar holosu da var. Bak holo kullanan arkadaşlara buradan selam olsun. Sizce bu üst eklentilerden hangisini kullanırsınız? Videoyu durdurun, yazın arkadaşlar, okuyacağım. Bakalım kim hangisini seçer. Bu üst eklentiler var sadece.
Vandetta'yı kullanırsın tabii ki de. Buradan lazeri kullanmasına gerek yok. Bu şekilde bir AUG'u full bu arada. Çok güzel. Glock'ta da bir sürü desen var ve o Galatasaray'dan tut bayağı bir deseni var. Siz durdurup durdurup bakarsanız holo kullanmış. Zaten holo'dan başka yok. Güzel. Glock'ta full diyebilirim. Aynen öyle. Karambit'te kabus desen var. Bence çok güzel bir desen. En sevdiğim desenlerden bir tanesi. Çünkü kırmızı renk hoşuma gidiyor benim. AWP'de altın vandetta var. AWP'de vandetta var arkadaşlar. Yıldırım deseni de var. Uyumuş diyebilirim ama altın desen mi daha uyumlu oluyordu desen olarak? Öyle biliyorum ya. Bir tane desen vardı da şu muydu? Bence daha uyumlu olur. Bir de üst eklentiye korsan falan gelse var ya, of fıstık olur. Ama üst eklentisi yok. Ön eklenti vandetta falan var. Alt eklenti lazeri yok. Çok kötü. Bak vandettası falan ama lazeri yok. M468 de güzel demişti bana. Raptor, köpek balığı, kaplan falan var. Üst eklenti analog holo. Korsan kırmızı alev değiştirici. Bunlar ve bunlar, bunlar. Bu şekilde. Bir de Kar 98'de güzel şeylerim var demişti. Aa, Çeytağı da güzel. Çeytak'ta bir sürü deseni var gene gördüğünüz gibi. Altın zehir, grafiti, yıldırım. Üst eklenti Hummel XL8. Ben bu dürbünü fazla beğenmiyorum ama güzel diyorlar. Lazeri full. Çeytağı full. Benim de Çeytağım full. Kar 98'de o Vandetta abi var ya. Bir de yeşil zehir desem var ya ne kadar uymuş. Ama lazeri var mı acaba? Lazeri yoktu arkadaşlar. Videodan önce bakmıştım. Aynen lazeri yok. Tekrar emin olmak için baktım. MPT-76'sı da iyi. Ama diğerlerini de şöyle göstereyim arkadaşlar. Merak edenler durdurup durdurup bakar. Şöyle kartlarımdan bakıyorum, gölgede falan var. Bir sürü Vandetta'sı var. Destansı yok. Muhtemelen bakmadım da yukarıda yoktu diye gördüm. Kar 98, Korsan, M93R falan. Bu şekilde merak edenler durdurup durdurup bakarlar. Şöyle şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Bu şekilde buralarda sonrası önemsiz. Bir tane Terminator Magnum'a çıkmış. İşte şans diyelim. <laughs> Ya adam AUG'a çıksa daha çok sevinir belki. Üst eklentisi falan. O felaket olabilirdi. Her neyse arkadaşlar. Şimdi oynayış videosuna geçelim. Hadi oynayış videosu. Hain pusucu. Hain pusucu. Yer miyiz biz onu? Hesap biraz yavaş olduğundan sıkıntı yaşıyorum ama alışana kadar şuraya baktık, buraya baktık, döndük, kontrolümüzü yaptık. Yok. Kardeşim sen de ölürsen şöyle çok sevineceğim. Hesap gayet güzel. Şu Vandetta'yı oynamak var ya, yani çok mutlu edici. Sadece oynayıp kasması lazım bu hesabı Emre Bakaç kardeşime buradan selam olsun. Bana bu imkanı verdiği için kendisine teşekkür ediyorum.
O şekilde şöyle. Kız Kulesi haritası da çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bu arada siz taarruz oyna falan demişsiniz. Alın abi, böyle hesabım olsa zaten ben taarruz oynarım. Baksana abi, makina. Adeta taramalı makinası. Sağdan mı geliyor adam? Sanki sesini duydum, su sesi. Altı olabilir ya. Ben tam nerede su sesleri var hiç bilgim yok. Evet. Hain bir. Ay çok güzel refleks attım. Ben taarruza mı geçsem ya? Ay. Ah be, hain pusucular iş başında. Kırpık. 47 levelli arkadaşımız. Bayağı güzel oynuyor ama hesap gayet güzel. Hoşuma gitti yani. Sağ taraftan baskın oynuyorlar. Oynatmayalım o tarafta oyun. Güzel bir bomba attı. Kendisini gizleyerek. Çukura düştü. Haberi yok herhalde o çukura düştüğünden. Şöyle bakacağım etrafıma, öyle gireceğim. Ha, adam neye uğradığını şaşırdı. Nereden ateş geliyor lan? Buradan biz var ya avlarız. Haha, çok iyi ya. Adamlar şimdi gelecek benim üstüme. Neredesin? Ah be, hain pusucu ya. Gene bu pusuyu. Kırpık. 47 levelli M4 abili kardeşimiz. Silah da almıyor ha. 7. Adam yani 7'li combo yapmış. Benim silahımı almış ama sonradan. Aynen öyle. Çalın zaten. Buradan rushlayan oluyor genelde ama dostum buradayım ya. Beni de şaşırttın ya. Ben de tabi vuramayınca kolsuzluk oluyor. Olabilir yani. İnsanlık hali. Oradasın. Öldüm mü? Öldüm. Bu hayat beni çok yoruyor. Neyse söylemeyeyim ben. Devam edelim. Buraları belki keseriz. Evet ya. Çok iyi ya. Ekstra olmamasına rağmen var ya, felaket bir hesap. Kafasına sıkabilirdim de. Bir sprey denedim. Şuradasın. Çok iyi ya. Vay, Vendetta'nın sesi çok hoşuma gidiyor benim arkadaşlar. Aug'a da zaten bence ya Quantum da çok iyi de Vandetta da hoşuma gidiyor yani. Hain pusucu gibi avladım hepsini. Gafil avladım. Gafil avcı.
Gafil avcı. Gene iş başında makina gibiyiz yemin ediyorum. Ben taarruz mu oynasam ne? Var ya. Tabi orada benim hatam arkadaşlar. 13 canı var. M4 A1 ile silah aldı. Yorum atmıyorsunuz. Beni yani soğuyorum yani. Abi 1000 kişi, 2000, 3000, 4000 kişi izliyor. Abi 2 saniyenizi verin, like atın. Emeğe karşılık arkadaşlar. Yani sizden ricam bu. Bana en büyük desteği like atarak ve yorum yaparak destek verebilirsiniz. Evet, adam eğilmiş orada. Bizim adam acımasızca kilimi çaldı ya. Acımasızca. Ama bunu çaldırmam. 3 mermi var. Sağda adam? Bizim adam vurdu. Buradasın. Benim kaçmam lazım acilen derken M4A1. Karşı takım M4A1. Full M4A1. Keşke bu odaya girmeseydik ya. Biz de o kadar sağlam bir hesapta değiliz. Bir Vandetta'mız var. Bir de AUG artı 3'ümüz var. Başka bir şey. Artı 6 kar 98'ler var karşı takımda yani. Ben bir şey de demiyorum yani. Bazıları yorumda yazıyor. Ancak yani leveli düşük adamları yenebilirsin de. Bu hesapta ekstra yok. Hesap çok yavaş ama daha iyi oynuyor gibime geldi. Bir de yıldırım desenle oynayalım arkadaşlar. Şimdi abi grafiti üst eklentiyle falan oynamadın diyenler olacak. Korsun. Aa bizim adam suya atladı. Bomba atacağım diye. Adam bizim base'te. Bizimkiler ne yapıyor? Vurun şunu. Helal. 34'e 9 gidiyoruz. Şu anlık iyi bence. İdare eder. Evet, orada bir adamımız vardı. Şöyle shoulderlayalım. Yok. Ama bak hesap yavaşken shoulder daha kolay atılıyor ama. Evet, şöyle baktım. Adam yana doğru gitmeye çalışıyor. Kapıya doğru gidiyor. Haberi yok. Geleceksiniz. Aa dur dur, kaç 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 kaç. Böyle takılmalarından da hiç hoşlanmıyorum ya. Bravo, bizim adam makina gibi. Bana da bırakma. Şu artı altı bombayı niye kullanmıyorsun diyenler için şöyle kullanalım. Bize sıkma. 40'a 9 gidiyoruz. 5 KD oranımız var şu anda. 41 olsun. Adam sniper zannettim ha. Çok iyi hesap ya. Vallahi billahi.
Ay güzel refleksi. Şöyle senin silahını ödünç alalım. Bak adamın artı 6 kar 98 var ama bize geçince artı 1 oluyor. Aa, adam. Ah be, zoom shot atamadım. Çok geç ya. Ya al işte ya. Bir de birinci slottaki silahla da oynamak istiyorum. Keşke kar 98'de de oynama imkanımız olsaydı. Lazersiz mazersiz. En azından Vandetta ile oynayabiliriz. Ama belki ileride tekrar oynama imkanımız olabilir. Bana hesabını veren Emre kardeşim, abi fazla oynayamıyorum. Hesabı fazla kasamadım. İşte çalıştığım için. Onun için kusura bakma, sadece AUG alabildim dedi. Kardeşim sıkıntı yok, senin canın sağ olsun ya. Bana güvenip verdiğin için, bu video imkanı çıkardığın için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar siz de bana hesabım güzel diyorsanız, bunun gibi hesabım var, abi çekebilirsin diyorsanız bana Discord, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ben göremiyorum arkadaşlar bazen. Adam diyor ki cevap niye vermiyorsun? Abi mesaj çok geliyor. Yani az gelmiyor ki. Yani en az 30-40 mesaj geliyor. Ben hepsine 2 dakika konuşsam, 2 dakika konuşsam 1 saat gider ya. 30 çarpı 2'den 60 dakika 1 saatim gidiyor. Ha bunun yorumları var, şeysi var. Ben genel olarak hepsine cevap vermek istiyorum. Vendetta'nın mermisi gidiyor ya. Ok gibi vallahi bile. Tabii ben orada sprey yapmadım. Güzel vuruş yapayım da. Evet kardeşim pikleyeceğiz de. Rush yapıyorum onun üstüne. Hop. Muhtemelen kaç derken kaçmış diğer oyuncu. O arkalayacak bizi. Bak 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 bak, Titanic oyuncusu. Sen eski Titanic'sen ben yeni Titanic'im. O eskiden yarıyordu Titanic işte. Bir tanesi üste gitti sanki. Şurada adam olabilir. Yoksa şöyle dönüyorum. Çok güzel bir refleks. Ama sonradan geldi de vuramadı. Sağlık olsun. Göremedim abi orada. Sen de öyle bakayım. Ya nasıl bir KS'ci ya? 2 saniye vurmadım ben o adamı ya. AFK diye ya. Ayıp lan sana. Hemen kill hırsızlığı ya. Vallahi kul hakkı ya. Güzel bir HS'miz var orada. Yakınlaşan bizim adamlar yamyam gibi. Bırakmıyor. Yani koparttığını tutuyorlar. Bak şurası da çok sağlam bir pot. <laughs> Ya baksana şuraya. Öldüm ben büyük ihtimalle. Çok sıkıştım.
Çok keyif alıyorum şu an ama biraz daha zorlasalar bizi çok daha iyi olabilir. Hadi be, ben ona odaklanmadım ya. Kardeşim bilmeyenler var. İşte yani bilgilendirmeye bile değmiyor, anladın mı? Bilmeyenler için uyarayım da sonra boş yorum yapanlar yapmasın. Abi ya hesap yavaş olmasında bile şu var ya, vandetta oynatıyor ya. Ama ekstra olsa bir tık daha iyi olabilir mi? Bomban kadar taş düşsün taşına. Heh. Evet 62 16. Evet bir tane sniper var. Neredeyse o sniper. Sağ taraf sağ cenahtan sniper sıkıyor. Bir sağ cenah kontrolünü almamız lazım. Şöyle buradasın. Aşağı atladı. Nereye kaçtı o sniperci ya? Topuk yaptı hemen. Kardeşim bir gel ya, ne olursunuz. Body tarayarak öldüreceğim artık sizi. Üstten bana, alttan bana denedi. Bana denememiş demek ki. Bir tane gelen var bizim adam. Aa, onların üstünde varmış. Bak kırpık çok Titanic oyunculardan. Artı altısı var bir de. Onlu combo yapmış maşallah diyelim. Kankam bak. Avuk da olur demiş. O ne demiş? Avuk ya şu an var ya düz gidiyor mermisi abi, baksana. İlk 4 mermi neredeyse noktasal. Baksana 2 mermi attım noktasal gitti sanki. Bak noktasal. Kuantumun payı vardır büyük muhtemelen bunda. Bir tane bıçakla öldürmek istiyordum ya. Bir tane bıçakla. Kankam bana yerini söylersen adamı yok ederim. Bizim adam basilerine basmış. Evet bizim adam M4 abi karakteri de var. Vay kral. Bıçağımızı attık, biz topuk yapalım şöyle. Onları arkalayacağım. Vay be. Bu adam niye yardım etmiyor? Ha, sniper var ve de iyi oynayamıyor herhalde.
Çok keyifli lan. Ama adamlar iyi değil ya. Baksana levelleri şey değil. Yeni başlamışlar. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Arkadaşlar direkt hızlı başlattan girdim. Adamlar yazıyor abi kötü adamların odasına gir. Hızlı başlat arkadaşlar. Benim elimde değil. Ben 10 kere dinliyorum. Bu odaya atıyor. Birinci olduk. Emre Bakaç kardeşime buradan selam olsun. Umarım güzel bir video olmuştur. İzlerken keyif almışsınızdır. Böyle videoların devamı için dediğim gibi like atıp yorum atmayı unutmayın. Like atmıyorsunuz. 1000 kişi izliyor, like atmıyor abi. 200 like nedir ya? 500 rekorunu kıralım. Kendinize çok iyi bakın. Böyle siz de hesabınızı çekilmemi istiyorsanız açıklama kısmındaki Discord, Instagram kısmından benim Discord'uma gelip bana özelden ulaşabilir. Ya da Instagram'dan bana özel olarak ulaşabilirsiniz. Ama geç cevap verebiliyorum. Çok mesaj geldiği için inanın ki klan savaşları, klan alım için, hesap çekilimi için ya da sohbet için yazanlar da var. Sağ olsun o kardeşime de teşekkür ediyorum bana yazdıkları için. Neyse videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.